Merhaba.
Böyle bir enerjik başlayalım. Bunları koyacağız. <laughs> Böyle enerjik başlayalım istedik. Bugün ne yapıyoruz? E, Motto Magic'in ilk video içeriğini çekeceğiz.
Evet.
Ne yapacağız peki? İlk video içeriğimiz <laughs> nedir Selin Hanım?
Video içeriğimiz şudur. Ee, Rami Kütüphanesi'ne gidiyoruz bugün. Evet Ceren.
Evet. <laughs>
<laughs> Sonra aynen.
Evet, bugün kişisel gelişim kitaplarını inceleyeceğiz. Şöyle hani böyle popüler olmuş, herkesin böyle çok paylaştığı kitapları incelemek istiyoruz. Çünkü hani bunlar bir popüler kültür ürünü mü yoksa gerçekten e, bir faydası var mı insanlara? Çünkü kişisel gelişim kitapları bence çok hassas bir nokta.
Evet, doğru.
O yüzden bence dikkat edilmesi gerekiyor.
Kesinlikle. <laughs>
<laughs> O yüzden hep birlikte inceleyelim. Bizim de merak ettiğimiz kitaplar var. Onlara da bakmak istiyoruz. Zaten onları satın alacağız.
Evet.
Aslında böyle e, sonrasında diyoruz ki hani okuyup bitirdikten sonra deneyimlerimizi de paylaşalım. İlk böyle bir uzaktan bir kitap incelemesi olacak. Yani detaylı bir şey değil.
Evet.
İlk görüşlerimizi söyleyeceğiz. Öyle yani bu şekilde birlikte kütüphaneye gideceğiz. Sonra D and R'dan alışveriş yapacağız.
Evet. Bu süreci de sizinle beraber yapacağız.
Bu evet.
İnşallah beğenirsiniz.
Böyle. <laughs> O zaman görüşürüz.
Geldik. Gösterelim. Şuradan.
<laughs> Ben kahve dünyasına giderken anlatırız diye düşündüm.
Tamam. Hı?
Dedik hani orada anlatırız. İşte iki tane kitap aldık. Böyle böyle. Bir kitap bu, bir kitap o diye.
Tamam.
Oturunca bence anlatalım. Şimdi biz bunları satın alıp hep birlikte incelemeye gidiyoruz. Bay bay. Ee, şimdi biz geldik. Yani Rami Kütüphanesi'nin içinde kahve dünyası varmış. Dedik ki orada oturalım. Bir ön izleme yapalım kitaplar hakkında ve aldığımız kitapları gösterelim.
Aynen.
Şimdi ilk kitap e, Olumlu Düşünmenin Gücü diye bir kitap. Ben bu kitabı şöyle yani Google'a yazdığım zaman işte popüler yirmi tane kişisel gelişim kitabının içinde görmüştüm ve bu kitabı ben sürekli görüyordum. Aslında bunu o şekilde aldık. Yani bunu bilerek gittik.
Evet.
Bu o şekilde alındı. Bunu sen anlat çünkü bu Selin'in hoşuna gitti ve Selin almaya karar verdi. Bu anlık orada karar verdiğimiz bir kitap.
Bu da ben ilk defa gördüm. E, Artık Kendin İçin diye bir kitap. Böyle.
Bir psikoloğun, kendisi psikologmuş.
Aynen. E, klinik psikolog yazıyor. E, kitap bayağı hoşuma gitti. Orada da birazcık böyle içine birkaç sayfa baktım. Bir de şu arka tarafını okudum. Benim açıkçası bayağı dikkatimi çekti. O yüzden almak istedim. Belki sizin de hoşunuza gider.
O şeyi göstersene, interaktif olan senin yazı yazdığın.
Ha, evet, bir de interaktif bir kitap. Ee, her başlık sonunda sanırım.
Bak mesela soru sormuş orada, o sorunun cevabı.
Evet. Böyle soru sorup cevap istiyor sizden. Bir de bir yer daha vardı da onu bulamıyorum. Hemen hemen her konunun sonunda böyle minik minik sorular yöneltiyor sanırım size, bize, hepimize. Burada. Hikayeni kısaca yaz diye bir şey var şurada. Karamsar biri olarak, bir de iyimser biri olarak.
Yani kendinin iki ruh halini yazıyor gibisin. Yani kendi hikayenin karamsar, karamsar biri olarak yazdığın dil, bir de iyimser biri olarak yazdığın dil olarak böyle senin de e, elinle yazdığın, kendinden bahsettiğin yerler var.
Aynen. Evet. Bir de şöyle kısa kısa sözler var. Onlar benim çok hoşuma gitti şuradan.
Böyle in, ünlü şey galiba değil mi?
Evet.
Filozofların, felsefecilerin sözleri var.
Aynen. Felsefecilerin, psikologların hepsinin kısa kısa sözlerine değinmişler. O da benim hoşuma gitti. Bakacağız. Diğeri de
Diğeri de e, bu işte popüler kültür ürünü mü diye böyle araştıracağız diye demiştik. Çünkü ben bu kitabı çok görüyordum. Bunu ben hem TikTok'ta çok görüyordum hem de Instagram'da falan da çok görüyordum. Böyle içinden kesit falan atıyorlardı. O yüzden bunu o yüzden aldık. Hani popüler kültür ürünü bir kitap mı yoksa gerçekten hani aynen kişisel gelişimi destekleyen bir şey mi diye aldık.
kişisel gelişim odaklı hayır diyebilme sanatı.
Aynen, müthiş psikoloji. Belki aranızda görenler de vardır bu kitabı sürekli. Benim yani sürekli karşıma çıkıyordu bu.
Evet.
Zaten çok satanlar kısmındaydı bu. Çok satanlardan aldık bunu. Öyle yani üç tane farklı kitap inceleyeceğiz. <laughs> Bu da Joker. Öyle biz bir küçük bir inceleme yapalım. Sonra tekrar videoyu açıp kitaplar hakkında tekrar konuşalım. Böyle.
Birlikte çok büyük bir şey hedefliyor. Yani diyor ki mutsuzluk diye bir şey yok diyor hayatında. En büyük diyor senin dert olarak gördüğün şey diyor burada öğrendiğin tekniklerle diyor. Hani asla diyor depresyona girmezsin falan, o tarz iddialı şeyler söylüyor.
Biz artık depresyona girmiyoruz.
Merak.
Şu an kendimizle baş başa.
Do- öyle uzun uzun incelemedik kitapları. Öyle üstünkörü baktık. Dediğim gibi bunları okuyup daha sonrasında e, büyük ihtimal YouTube'a ayrı bir video olarak çekilir mi? Çekilmeyebilir. Hani Instagram'a story olarak mı paylaşılır?
Instagram'da storylerde bakab- bakılabilir.
Aynen. Hani okudukça mesela oradan kesitler paylaşabiliriz, story atarız diye düşünüyorum. O yüzden Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. <laughs>
Kanalımıza da abone olmayı.
Aynen. O yüzden hani bunun devamı kitaplarla alakalı ön izlememiz büyük ihtimal okuduktan sonra storylerde sonra onlar hatta öne çıkanları sabitleriz falan.
Aynen.
O tarz ilerler diye düşünüyoruz. Şimdi ilk ön izlememiz bu. Müthiş Psikoloji. Dediğim gibi bunu TikTok'ta falan çok görüyordum. İnsanlar çok paylaşıyordu. Hani bunu bence okuması gereken kişiler, çünkü hayır deme üzerine, hayırla alakalı problemi olan.
Aynen. Evet. Hayır diyebilme sanatı.
Aynen. Aynen. Hani böyle sınırlarını çizmeyi beceremeyen, hani sınırlarını öğretmeyi böyle gerektiren.
Aynen. Şeyleri göstersene. Siyah başlıkları.
Aynen, başlıklar hep böyle hayır demenin üzerine yaşayan, hayır demekte zorlanan insanların okuması gereken bir kitap gibi.
Sadece şuna. Güzel gibi duruyor.
Aynen, ama tabii okuyunca dediğim gibi storylerde daha çok detaylı olur.
Ee, ikinci kitap ön izlememiz bu. Artık Kendin için. Ee, bu kitapta daha çok e, adından da belli olduğu üzere insanın kendiyle alakalı sıkıntılarından yola çıkan bir kitap olduğunu düşündüm ilk bakış olarak. Kendiyle ilişkisine baştan başlamak isteyenlere diye böyle kitap girişinde bir yazı var. Bunda daha çok e, hayatı sadece kendin için yaşamalısın cümlesine vurgu yapılan bir kitap aslında. Ee, başkaları ne diyor, o ne diyor, bu ne diyor, öyle olmaz, böyle olmaz. Bu tarz düşüncelere çok takılıp çevreye göre hareket eden e, insanlar mı diyeyim? Çevreye göre hareket eden kişilere daha uygun bir kitap olduğunu düşünüyorum.
Hmm. O ne düşünür benim hakkımda, bu ne düşünür gibi.
Aynen. E, ve bunun sonucunda e, bu yaşanılan sıkıntılara kitapta şunu denemelisin e, diye örnekler veriliyor. Hemen hemen her başlık sonrasında. Onu fark ettim.
Onun haricinde de e, az önce de söylemiştik zaten, interaktif bir kitap. Size bir öneri sunuyor. Şunu denemelisin, şunu deneyebilirsin. Daha sonrasında da şöyle soru cevap şeklinde interaktifli e, bir oyun yaptırıyor size aslında. Tam olarak kendi kişisel düşüncelerinizi veya kişiliğinizi değil ama hayalinizdeki veya düşündüğünüz şeyi yazıya yansıtıyor size.
Mesela bu
Burada da yine görünüyor mu bilmiyorum. Şunu deneyebilirsin diye.
burada şey diyor mesela, diyor ki e, narsist narsist olduğunu farkında olmayabilir diyor. E, sadece ben diyenleri hayatına çekmemek için şunları dene diyor. Yani sadece ben diyenleri hayatına çekmemek için sana şeyler vermiş.
Aynen.
Metot başlıkları vermiş. İşte şununla başlayabilirsin diyor. Sana ait bir alan yarat diyor.
Adım adım hepsini anlatmış. Birinci adımda bunu yapabilirsiniz. İkinci adımda bunu. Bilmiyorum, ben bayağı hoşuma gitti. Güzel bir kitap.
Bence bayağı sürükleyici bu.
Aynen.
Okunur. Ee, şimdi üçüncü kitabımız Olumlu Düşünmenin Gücü. Bu kitabın ilk girişinde şey var. Bu kitap size nasıl yardımcı olabilir diye. Aslında işte size neyi destekleyeceğini girişinde anlatıyor. Nasıl yardımcı olacağını. Ee, şey diyor, yani çok mutsuz durumlarla karşılaşabilirsin diyor. Ama diyor bu e, seni bozguna uğratmayacak diyor. Yani bunun üstesinden gelebilirsin diyor. Yenilmeye istekli olabilirsin ama bu kitap sana istekli olmamayı öğretecekmiş. Yani yenilmeye istekli olmamayı sana ne denir?
Aşılayacak.
Aşılayacak aynen.
Daha çok olumlama tarzı bir kitap sanki mi?
Aynen, yani o olumsuz düşünceleri olumlamaya. Yani mesela isteksizsin, onu istekliye çevirmeye odaklı. Mutsuz, mutsuzsun, onu mutluya çevirme. Veya yaşadığın çok kötü bir olaydan çok az etkilenmeyi öğretecek şekilde. Ya hedefi de şuymuş, hedefini de söylüyor. Sadece okuyucunun mutlu, tatmin edici ve yaşamaya değer bir hayat sürmesine yardımcı ol- olmayı hedefleyerek yazılmıştır diyor. Yani kısacası hedefini belli ediyor.
Bu
Öyle, biz bu kadar. Biz üç tane kitap satın aldık şimdilik. Bunları okuyup deneyimlerimizi dediğim gibi Instagram'a paylaşacağız. O yüzden orayı takip etmeyi unutmayın. <laughs> Bu kadar. Ne diyelim? Görüşürüz. Abone ol YouTube'a, onlar sende. <laughs>
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.
Bildirimleri açsınlar ki haberdar hemen olma şeyi de var.
Aa, bildirimleri de açalım.
Öyle.
Başka yok.
Bu kadar.
Motto Magic.
Umarım çok güzel şeyler hep bizi bekler. Güzel hikayeler. Bir mottoyla kapatalım. Ee, bir motto sözüyle kapatalım. Hazır Motto Magic sayfasıysak eğer. <laughs> Tüm olumsuz durumlara karşı olumlu kalmayı öğrenmek dileğiyle, <laughs> olumlu kalabilmek dileğiyle.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.